Hicret diyarında sahip olduğum para beyan edilince bitene kadar yardım alamıyorsun. Biz de artık şeffaf olalım deyip paramızı beyan ettik. Uzun süre yardım alamadık. Bazı arkadaşlar da paralarını beyan etmeyip hemen sosyal yardım alıp e, beyan etmedikleri paralarla araba vesaire alıyorlar. Bu konuda tavsiyeniz ve bu durumdaki duruşumuz nasıl olmalı?
Geçen sohbette, geçen ayki sohbette buna benzer bir mevzu geçtiğini hatırlıyorum. Buna yakın bir soruydu. Cevabı aynı olacak bunun da. Çünkü Maide suresinin başındaki birinci ayet Ya eyyühellezine amenu evfû bil ukud olarak başlar. Maide suresi Mekke fethine yakın nazil olmuş, bütünüyle nazil olmuş bir sure. Birkaç ayetin Medine döneminde, yani Mekke fethi anında değil de daha önceleri nazil olduğu şeklinde istisnaları olsa bile, özellikle bu ayet akitlerinizi mutlaka yerine getirin ayeti. E, Ya eyyühellezine amenu evfû bil ukud. Uluslararası sözleşmeleri de karşı taraf müşrik de olsa. Çünkü buradaki akitleri yerine getirinden maksat Efendimizin Hudeybiye'de yaptığı akitti. Hudeybiye'deki akdini Efendimiz Aleyhisselam müşriklerle yaptı. Onun için müşriklerle Uhud'da yaptığınız akdi yerine gel. Bırak onları gavur, şimdi biz kuvveti de elde ettik, bundan vazgeçiyoruz diyemez bir mümin. Müminlik vasfı olmaz bu. Müminliği yaşamak olmaz bu. Onun için Hudeybiye musalasındaki akitleri Cenab-ı Hak öncelikle nazara vererek yaptığınız akitleri ifa edin, yerine getirin emri vermiştir. Bu ayetten çıkış yaparak biz kendi aramızda akitleri yapıyorsak, mesela Türkiye Devleti Avrupa Parlamentosu'yla, AHİM'le neyse, ister ticari, ister hukuki, isterse bir başka şekilde anlaşmalar yapıyor. Biz bu anlaşmalara, antlaşmalara neyse uyuma mecburiyetindeyiz bu ayete göre. Şimdi biz buraya iltica ederek kendimize soruya gelelim veya iltica ettiğimiz yere gittiğimizde biz sizin iltica şartnamenizi kabul ediyoruz ve uymaya söz veriyoruz diye imza atıyoruz. Artık ondan sonra bunlar hangi şartlarla bizi mülteci olarak kabul ediyorlarsa onlara uymamız gerektiğini, e, yani adam soruyor ne kadar param var diye.
E şimdi tabii hile-i şer'iye yaparsak kendimizi kurtarabilir miyiz? Mesela parayı yanıma almıyorum da tam ilticaya müracaat ettiğim zaman yanıma yetmiş avro alıyorum. Halbuki başka yere biraz daha vardı param, teslim etmişim. Onlar sorunca diyorum ki şu anda cebimde yanımda yetmiş avro var diyorum. E bu doğru. Ama karşı taraf bunu sormuyor. Bu istisnadan kendisini mülteciler kurtarabilir mi ahirette? O noktada net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama akitlere uymak mecburiyetinde olduğumuzu ifa-, ifade etmiş olalım. Bazı arkadaşlarımızın paralarını beyan etmeyip de sonra zengin olup veya araba alması onlar bizi bağlamaz. Onlar bizim için ölçü de olmaz. Bizler dini ölçülere göre Müslümanız. Buradakiler Hristiyan da olsa Efendimiz'e Cenab-ı Hak müşriklere karşı yaptığınız ahitleri yerine getirin diyor. Hristiyanlara karşı, Yahudilere karşı hangi dinden olursa olsun yani fert olarak, şirket olarak, devlet olarak ahit yaptıysak o ahdin şartlarına riayet etmek mecburiyetindeyiz. Bu dinidir. Kur'an'da Allah'ın emridir.